Merhaba arkadaşlar, bu videomuza hoş geldiniz. Filemizi çıkardık ama çok yırtık var ya. Artık arkadaşlar ne kadar olursa yapacağız. Oh vallahi. Reyna hemen de geçmiş oraya ya. Bak hemen de yerini bulmuş. Şimdi arkadaşlar zaman kaybetmeden şu fileyi parçalayıp oraya bir monte edelim. Dostlarım çatıyı suyu sereceğim ama önce bir şu üstü şey yapmamız lazım. Şöyle iki tane tahta koydum. Elimde bir malzeme vardı. Bunu koydum arkadaşlar güzelce. Bunu da onun üstüne monte edeceğim. Dostlarım yapmaya başlarım. Aziz daha gelmedi. Vallahi tek başıma artık yapmaya çalışıyorum. Aziz'in şu an herhalde işi var sanırım. Yapmaya başladık. Böyle göstereyim. Çok yırtık var ya. Bu en sağlam file arkadaşlar buydu. Şöyle geldirelim. Kötü gözükecek ama yapacak bir şey yok ya. Bu çok yırtık. Bunu da arkadaşlar iki kat yapıp şu arkaya açacağım. Şuradan bunu arkadaşlar kesip veya kessem mi veya direkt üstüne mi atsam bilemedim. Bakın içerisi böyle gözüküyor. Şurayı da arkadaşlar şunu bayağı bir uzattım. Bakın buradan da böyle burayı da kapatacağız. Burası açık kalsın, içerisinde görsün hayvanlar. Yani böyle. Biraz kötü gözüküyor arkadaşlar. Yırtıklardan dolayı biraz kötü gözüküyor ama elimizdeki malzemelerle ancak bu kadar oluyor. Hayvanların çıkmasını önleyelim, yeterli bizim için. Devam. Bitti ama çok da güzel olmadı. Neden güzel olmadı? Çok yırtık vardı be. Ama en azından hayvanlarımız çıkmayacak. Bak şurada, şurayı da kapatacağım. Başka da yer yok herhalde. Çıkmaz buradan ya. Şimdi tavuklarımızı getireyim buraya. Yemini suyunu vereyim. Bir keşif yapalım bakalım neler çıkar çıkmazlar. Vallahi aynı şey gibi oldu ya. Hiç olmadı. Görünüşü hiç hoşuma gitmedi ama ne yapayım. Sizce oldu mu arkadaşlar? Yorumlarda belirtin bakayım. <laughs> Olmuş mu? Tek başıma anca bu kadar oldu. Şöyle. Şimdi ben şu suluğu değiştireyim. Yemlere de yem koyayım. Tavuklarımızı kapatmakla başlayalım. Hayvanların keyfi de güzel yerinde. Gel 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 gel. Şimdi suyumuzu koyduk. Şu tavukları kapatma zamanı ama horozlar bir sürü var. Biraz yorulacağız gene. Gel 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 gel. Gelin kızlar, gelin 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 gelin.
İçerisi de bayağı böyle bir karanlık oldu. Tam hayvanların bulacağı şey. Bak şimdi. Bunu buradan çıkartıyoruz. Hemen buraya, hemen atalım şuraya. <laughs> Git kız oğlum. Hemen kapıyı kapatalım. Bir tanesi gitti ama hızlı hızlı. Şu işi halledelim. Horoz, horoz, horoz. Sen de gel bakayım buraya. Hintleri arkasına ayıracağım. Yorumları çok söylemişsiniz ayır ayır diye. Kavga ederler hayvanlar, strese girer bilmem ne. Onlar arkasına ayıracağım. İki artı bir şekilde ayıracağım. Hızlı hızlı yapmaya çalışıyorum ki. Yoksa bunları hayata toparlayamayız. Gel sen oğlum. Gel gel gel. Ay. Nasıl taktik ama? Geçen keşke böyle yapsaydık ya. Vallahi geçen tek tek yakalama çalıştık bunları. Bu da gitti. Başka? Tamam baksana yabani. Türkan orada. Gel. Tamam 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 gel. Sen de gel. Bu horozu da bırakabilirim. Damızda. Sen de gittin. Türkan kaldı. Ay. Tamam. Igor. Ah be, nasıl tutamıyorum bunları ben ya? Gel. Şu kamlara mı kalsın acaba? Şu Hint'e gidelim. Gel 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 gel. Gel gel gel. Hint. Baksana bu değil. Şu telefonu kapatayım, ben şunu yakalayayım. Seni şimdi yakaladım. Ligorin sakın kaçma. Ligorin, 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 Ligorin. Tamam, bunu yakaladık. Tavukları hepsi kapattım. Bir tane kırmızıyı göremedim. İçeridedir herhalde ya. Şimdi bunu da koyuyoruz. Ligorin horozumuzu. Ligorin git. Ne yapıyorsun? Hey, aman. Hemen de geliyor hey. Bunları kapattık. Kim kaldı? Türkan kaldı bir de. Hangisi? Siyah ispenç kalmış. Onları koyarım.
Kırmızı tavuk nerede? İçerideymiş. Yarın da arkadaşlar Hintleri ayırırız artık. Yoruldum. Buna kapatıp gideceğim valla. Bugün neler yaptım biliyor musunuz? File çektim. Toprak taşıdım. Kümesleri temizledim. Daha ne yapayım? Tek başına bu kadar oldu yani. Şu ispenci yakalayamadım. Onu yakalasaydım iyi olacaktı. Bunlar yakında birbirine eş olurlar ha. Demeyin. Bunlar eş olacaklar. Bu minyon tipli. Büyümeyecek fazla. Tavuk. Yakalayayım bunu da. Görüyor musunuz? Bak follow atmayı yine unuttum. Unutuyorum ben. Ay nasıl kaçtı? İspenç. İspenç, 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 İspenç. İspenç. Sakın. <laughs> Hapta oldum hey. Yakalayacağım lan seni. Yakalayacağım lan seni. Of ne fake attı abi. Yemin ederim böyle bir fake yok. Beni yormayın ya. Vallahi yoruldum. İspenç dur. Bir daha gir. <laughs> Yağmur kokuyor. Of. Seni seçtim Pikachu. Şimdi şu sahile bak yapayım. Yok. Bunu tutamayacağız arkadaşlar. Şu güvercinlere bakalım daha. Sona gelelim artık. Neredesiniz lan? Heh. Orada. Evet arkadaşlar. Biraz sonra gelin. Kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Diğer videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.